Merhaba değerli Uşak halkı. Bugün Karaağaç Göleti'ndeyiz. Merkez Karaağaç Köyü'nde Devlet Su İşleri tarafından 1993 yılında yapılmış olan yapay bir gölettir. Uşak İzmir Karayolu üzerinde olup şehir merkezine 7 kilometre mesafededir. Uşak Karaağaç Göleti, Uşak halkının boş vakitlerinde böylesi güzel günlerde uğrak noktası olmuş durumda. Burada güzel vakit geçirirken üzerimize düşen bazı görevler var. Herhangi bir aktivite ya da piknik yaptıktan sonra arkamızda çöp bırakmamak çok önemli. Biz gelirken nasıl görmek istiyorsak aynısını da bizden sonra gelen vatandaşlarımız için düşünmek zorundayız. Bugün Uşak Karaağaç Göleti'ni tanıttık ve yapmamız gerekenleri söyledik. Umarım halkımız için faydalı bir yayın olmuştur. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere.